Cemil Sert sormuş. Türkler Yavuz Sultan Selim'e kadar neden hilafeti üzerine almadılar? Selçuklu Sultanı Tuğrul 1055 yılında hilafetin koruyuculuğunu askeri olarak üstlenmiş ancak halifeliği üzerine almamıştı. Fatih Sultan Mehmet döneminde ise haç yollarının güvenliği ve su kuyularının eksikliği nedeniyle Memlükler ile itilafa düşmüştü. Bu olaylar Memlükler ile Osmanlıların arasını açtı. Sultan Selim'in hedefi hilafetten çok Safevi devletini ortadan kaldırmaktı. Dönemin Memlük Sultanı Kansu Gavri, Safeviler ile işbirliği yaptığı için Yavuz Sultan Selim yönünü Memlükler üzerine çevirdi. Halifenin de içinde bulunduğu 1516 Mercidabık Savaşı'nı Yavuz Sultan Selim kazandı ve Kansu Gavri öldü. Yine Yavuz Sultan Selim'in Kahire'ye ilerlemesindeki en büyük sebep Kansu Gavri'nin yerine geçen Tomanbay'ın kendisine hakaret etmesiydi. Bu suretle Yavuz Sultan Selim'in hedefi Safevilerden çıkıp hilafet ve Memlükler üzerine oldu.